Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Amber çıkaracağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 15.000 like gelirse bir sonraki sefer ne çıkarsak Sandy çıkaracağız arkadaşlar. Şu kupa yolu hariç bütün karakterleri çıkaracağız arkadaşlar. Kupa yolunda tek bir karakterim kaldı arkadaşlar. Emz. Yani inşallah bu da yakında çıkar. Ama daha şu an 700 kupa kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bunu fark ettiniz mi bilmem ama Daryl'ın arkasında Crow'un bıçağı var şurada. Fark ettiniz herhalde, biliyorum, olabilir. Şimdi arkadaşlar Amber'ı çıkarmak için deneme mağarasına girelim. Önce arkadaşlar dükkana geliyoruz. Kaynaklardan şöyle bir geçelim. Aynen. Şuraya bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Gördüğünüz gibi bu da mahalleden bir arkadaşım. Efsanevi karakteri var. Arkadaşlar kromatiği de var. Aslında biraz önce de Supra çıkmış. Bir de ID'ye de bağlı. Arkadaşlar bence yazıyor. Tamam. Ha, yeni görevler geldi. Şimdi arkadaşlar. Abi 4 tane yeni görev geldi. Yenilenmesine 0 saniye. Yaparız. 5 maç. Ödülü 500. Büyük kutu var. Arkadaşlar sonra neyse arkadaşlar oyalandık. Özür dileriz. Ne çıkıyor? Amber. Amber neredesin? Şöyle seçelim Amber'ı. Şimdi arkadaşlar taktiğe geçiyoruz. Arkadaşlar bu videoya 15.000 like gelecek. Arkadaşlar kutuyu açtıkça karakter çıkacak. Yani bana güvenin. Arkadaşlar yakın zamanda kanalımın adını değiştirebilirim. Yani bir değişiklik yaptım ama Neyse, şimdi kanal şeylerine girmeyelim. Arkadaşlar, fark ettiniz mi bilmem ama şöyle bu ateşi yakmadıkça gitmiyor. Ama yani şöyle yandı anda kötü yanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ay ya, boşa gitti ya. Şuraya bir ulti. Şuraya böyle bir full baştan aşağı bir yakalım abi. Şimdi arkadaşlar, şurayı da bir ulti atalım. Ne kadar yanarsa o kadar iyi.
Feel the heat. Ignite this.
Hemen şuraya da bir ulti çakalım. Hadi hadi, ne olur. Bitsin şu. Hadi. Tamam. Robota da bir ultiyle çaktık mı çıkıyoruz arkadaşlar.
Does anyone have a fire extinguisher?
Sonra arkadaşlar, kutu açılımına geçiyoruz. Kutuyu açacağız. İnanın ki Amber çıkacaktır.
Let's go.
Bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz devamı gelsin yazabilirsiniz yorumlara arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.